Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili yengeç burçları, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için şöyle Eylül ayı içerisinde bir aylık süreçte iş hayatı, aşk hayatı, sağlık durumunuz ne yönde ilerleyecek? Bununla alakalı aylık tarot açılımı yapacağım sevgili yengeçlere. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır, bağlama yapılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız özel açılım şart. Sizleri mutlaka özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz efendim. Şimdi genel yorumumuza dönüş yapalım. Önce sağlık diyelim. Ardından iş diyelim. Şimdi de aşk hayatınız sevgili efendim yengeçler için. Evet, yengeç burçları güzel geldi, sizin kartlar güzel geldi efendim Eylül ayı içerisinde. Sağlıkla alakalı enerjinizde yükselme meydana gelecek. Doğurganlaşacaksınız, değişimlere uğrayacaksınız. Enerjiniz son derece yüksek olacak. Eğer tedavi falan görüyorsanız iyi yönde ilerleyebilir. Eylül ayı içerisinde sağlıken size iyi gelecek, enerji olarak iyi gelecek. Nazara dikkat etmeye çalışın sadece. Onun dışında efendim sağlığınız gayet iyi görülüyor Eylül ayı içerisinde. Daha da iyiye gidecek görülmekte. Bu da sizin için güzel bir haber demektir. İş hayatına gelince hedef belirleyeceksiniz, yol çizeceksiniz. Bazılarınız da siyahla beyazın arasında kalacak. Biraz böyle ikilemde kalma durumları var. Acaba ne yapsam, ne etsem, işi bıraksam mı veya farklı bir işe yönelsem mi gibi böyle biraz ikilemde kalma durumları var. İş başvuruları yaptıysanız eğer gelin başlayın çalışın diyebilirler. Bir zafer durumu sizi bekliyor sevgili yengeçler. Aşk hayatına gelince iletişiminiz bol olacak sizin aşk hayatında Eylül ayı içerisinde bayağı bir iletişimli olacaksınız. Küslerinizde barış var. Küslerinizde barış var efendim. Küsler, küsseniz barışacaksınız. Geçmişten size geriye dönüş yapmak isteyenler olabilir. Tekrar barışma durumları var. Kupa uzatma durumları var size. Efendim iletişimleriniz son derece yerinde olacak. Yeşereceksiniz, değişimlere uğrayacaksınız. Sevgili yengeç burçları aşk hayatıyla alakalı. Tabii bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım.
En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.